Herkese merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Genellikle yemeğini yaptığımız patlıcanı bu defa öyle bir şeyde kullanacağız ki gerçekten şaşıracaksınız. Yapacağımız bu kür sayesinde bir hafta gibi kısa bir sürede 6 kiloya kadar kolaylıkla vereceksiniz ve doğal bir şekilde zayıflayabilirsiniz. Ayrıca enerji vererek vücudunuzdaki yağların yakımını da hızlandırıyor. Şimdi ben bugün patlıcanın yemeğini yapacaktım ve aklıma geldi sizler için de patlıcanın suyundan nasıl faydalanabilirsiniz, nasıl zayıflama kürü olarak kullanabiliriz ondan bahsedeceğim. Kendisinden yemek yaparken kabuklarından da gelin zayıflama çayı hazırlayalım. Şimdi ilk olarak bize patlıcanın kabukları lazım olduğu için kabuklarını ben soydum ve küçük bir tencere alıyorum. Kabukları tencereme alıyorum. 2-3 tane kabuk yeterli olacaktır. Hazırlaması da oldukça kolay. Bu tarifle vücudumuzda biriken bölgesel yağlardan kurtulacağız. Sindirim sistemimizi hızlandırmış olacağız. Üzerine bir fincandan biraz daha fazla olacak şekilde çeşmeden su ekliyorum. Nasıl su eklediğiniz fark etmiyor. Normal oda ısısında bir su ekliyoruz. Kaynatacağız zaten. Vücuttan ödemi hızlıca atabilmek için bir de limon ekleyeceğim. Bu şekilde kabuğuyla birlikte ve hemen ocağıma alıyorum. 5 dakika kadar kaynatıyorum. Rengi çıkmış olacak zaten. Şunlardan da bahsetmek istiyorum. Patlıcan düşük kalorilidir arkadaşlar ve tok tutar. Dolaşım sisteminizi çalıştırır. Antioksidan özelliğine sahip. Beyin sağlığından tutun da lif bakımından o kadar çok zengin ki kilo vermeye yardımcı. Enerji veriyor bize aynı zamanda. Şeker hastaları rahatlıkla tüketebilir. Ve daha bir sürü faydası var ama siz gene de kronik bir rahatsızlığınız varsa mutlaka öncesinde doktorunuza danışmayı unutmayın. Bakın rengi o kadar güzel oldu ki ben rengine bayıldım gerçekten. Şimdi gelelim nasıl kullanmanız gerektiğine. Bu işlemi 7 gün boyunca her gün tekrarlayın. Gece yatmadan önce, yatmadan 1 saat önce olacak şekilde bir bardak içiyorsunuz. Gün içerisinde bol bol su içmeyi, hareket etmeyi ve şekerli, gazlı, unlu yiyeceklerden uzak durmayı unutmayın. Bu karışımı bir hafta içtikten sonra bir hafta vücudunuzu dinlendirin. Daha sonra devam edin arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz kiloya düşene kadar ara ara yaparak devam edebilirsiniz. Videodan daha fazla kişinin faydalanması için beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşlerinizi, yorumlarınızı aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.